Hepinize arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber doksan dokuz gün ormanda hayatta kalma oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün sizlere Cook karakterini göstereceğim. Oyunda birkaç tüyo vereceğim. Ve dört yıldızlı gizli son, yani gizli başarım nasıl alınır onu göstereceğim. Haberiniz olsun. Yani bu video bir dolu dolu video olacak. Bu oyun oynayanlar için bayağı tüyo vermiş olacağım. Arkadaşlar bu oyunda bence hani yere şeyler düşüyor ya, bunların tohumları. Onları toplayıp evinizin yakınlarına dikin. Çünkü dikince ağaçlar yakında oluyor. Hızlı iş yapabilirsiniz öyle. Dur. Şöyle bu baharatlama neye yarıyor onu göstereyim size. Bir yemeği daha çok açlık doy yani nasıl gidermesine şey yapıyor. Bakın morsel bir açlık yazıyor ya orada. Bir açlık simgesi var bakın emoji olarak. Artık iki. Bir de dur. Bunu nasıl yapıyoruz ki? Backspace. Baharatlamayı nasıl yapıyorum ben? Galiba bunda baharatlanmıyormuş. Ha tamam, anladım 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 arkadaşlar. Galiba önümdeki şeye doğru yumruk atar gibi vurmam gerekiyor. Ha oldu evet. Tamam, bunlar baharatlandı. Tamam, bu baharatlı artık değil mi? Aynen. Güzelmiş. Beni çok uğraştırmıyor yani. Bir de arkadaşlar ben dün yüz günü bitirdim bu oyunda. Bir şey öğrendim. Şu altıncı seviye getirseniz campfire'ı. Ee, çok hızlı doluyor ateşi ama çok az yiyor. Haberiniz olsun. Yani biriktirebildiğiniz kadar benzinle alakalı şeyler biriktirip onu alabilirsiniz. Çok iyi bir şey. Ee, dur. O silah çok güzel. İlk günden silah buldum ha. Yangın nasıl söndü? Dur, yetişmem lazım.
Hani sönmüştü oğlum? Hani sönmüştü? Allah'ım ya. Yangın neredeyse söndürüyor bana. Gram da bir şey olmamış. Oha lan. Cidden yüzde yirmi beş veya yüzde yirmilik bir fazladan doyuruyor. Nerede? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm Pampa. Ne haber lan? Hadi görüşürüz. Sabah oluyor galiba. Normalde o gitmez çünkü. Ben de geceleri full odun kırıyorum arkadaşlar. Ya da et kasıyorum. Ama evimin yakınlarında yapıyorum ki hayvanlar falan beni yemesin diye. Bir de arkadaşlar birinci tüyoyu vermiş olayım. Bütün tohumları bir yere toplayın ağaçtan çıkan. Orada hepsini atın. Sonra hepsini kırıp fazla fazla şeye sahip olabilirsiniz. Benim yaptığım gibi yaparak çok hızlı bitirebiliyorsunuz oyunu. Çünkü odunların hepsini de ateşe atıp üç level, dört level, beş level, altı level diyerek maxlarsanız zaten ateşle bir daha uğraşmayacaksınız. Sadece bir üç tane kömür at bitiyor zaten onun işi. Çok kolay yani. O altı yaptınız mı oyun sizde büyük ihtimal. Bir de ne oluyor lan? Bir arkadaşımız ne oluyor lan? Dur. Bir arkadaşımız geçen yorumda şey yazmış. Ee, bizim için deprem günlerinde böyle video attığın için teşekkür ederim. Ee, o tarz bir şey yazmış. Yani sizin için ben çoğu şeyi yapabilirim. Ve ona da teşekkür ederim öyle yazdığı için. Rica ederim. Yani çoğu şeyi yaparım ben sizin için. Yapabileceğim. De pelt aynen şey gelmiş. De ben bunu niye ekemedim? Bir ekemedin ya. Ha tamam. Şimdi tavşan. Tavşan, tavşan, tavşan. Aa tavşan. Aa orada ayağım var mı? Ayak sandım tavşanı ya. Alayım. Bir de bu şef arkadaşlar üç seviyeyken yüz yirmi beş şanslı Steel Steve adlı bir yemek yapıyor. Here to Steve pardon. O da size can veriyor galiba. Ben öyle biliyorum. Yani çok güzel bir özellik bence. Benim hoşuma gidiyor. Oğlum şu pelt tüccarı gitmesin ya. Pelt tüccarı gitmeden ona bir şeyler vermem gerekiyor arkadaşlar.
Tamam, baharatladım galiba da tavşan yok etrafta. Ee, tavşana yes. Ya öl öl. Yok, çıkmadı. Niye çık? Ay sonunda. Koş koş koş. Gitme adam, gitme gitme, dur. Dur vereceğim. Veriyorum. Al. Al çabuk al. Bana iyi çuval, iyi balta, iyi, iyi çuval daha iyi ya. İyi çuval daha çok işimi görür. Arkadaşlar bu arada bu şeyi kadar doyuruyor. Hani kurttan böyle büyük bir biftek çıkıyor ya, o kadar doyuruyor bence. Baharatlanmış hali. Ben bunu seviye üç yapsam. Şöyle. Hah. Tamam. Tamam, şu an daha uzaklara gidebilirim. O ne lan? Ha, samanlıkmış. Silah cephanelik şeyi sandım da. Bir yer var arkadaşlar, silah cephaneliği. Acayip fazla silah şeyi çıkıyor. Da niye ışık geldi arkamdan? Korktum lan. Aa, mızrak yes. Oyun beni bu sefer her dediğimi yapıyor ya. En lazım olan şeyleri veriyor. Bana şu an en lazım olan şeyler. Mızrak, tüfek, es eski baltaya ihtiyacım yok. O zaten şey var. Civata. Civata. Kırık var. beş odun istiyormuş benden. on beş oduna kadar getirebilirim kanka. Bakın arkadaşlar, burada büyüyor bunlar. Yapalım hemen. Hmm, şimdi eski yatağı arkadaşlar bir alalım. Eğer gün atlamak istiyorsak alacaksınız bunu. Bu önemli. Gün için önemli. Hmm, bakıyorum, bakıyorum. Haritayı da almalım, alma, al, almam lazım. Konuşamadım. O yüzden bir tık şunları da toplarsam iyi olur. Fenerim yok. Fener bulmam lazım. Yemeğim yok. Yemek bulmam lazım. Geliyorum, bekle diyor şu an bana.
Buraya yığayım bu odunları. Yığdım. Tamam. Lazım olduğunda gelir alırız bir şeyler. Sabah oldu. Oğlum ses fazla mı bir tık? Ha, böyle daha iyi arkadaşlar. Benim sesim falan gelmiyordur, hiç bilmiyorum. Şimdi birazcık daha tohum toplayacağım. Bizim ağaçlar olmuş bu arada. Hadi. Gel kanka. Şu pel tüccarı için senin şeyin lazım. Biliyor musun? Oy, tek attım. Oğlum istesem olmaz lan. Tek attım. Şimdi lezzetli yemekler yapmaya gidiyorum. Ne oluyor lan? Bize lezzetli yemekler getirelim. Tamam. Tank. Sen de buraya. Tank tank. Tank tank. Sonra bunları kırıyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz odun işte. Bir gecede falan oluyorlar zaten. Bir günde yani, öyle söyleyeyim. Tabii git. Oyunun böyle mesela bunu yaparak iyi bir odun kazanabiliyorsunuz. Ben de bunu buldum. Çoğu kişi aldığı yere eker ya. Bence aldığı yere ekmek mantıksız. Direkt eve götürüp ekmek daha iyi. Bir de bu da bir simgesini gösteriyor. Yani günlüğe, günlük diyorum. Ateşe bir tane şey verebiliyor. Çok güçlü değil. Üç, iki tane şöyle alayım. Haritamı yapayım. Şöyle şuraya doğru bir at şöyle ya. Çok önemli değil. Beş tane de odun yak. Tamam. Şimdi şunları da baharatla. Baharat, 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 baharat. Oldu mu baharatla? Olmuş. Oğlum çok doyuruyor. Bu doğu, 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 doyuruyor bahar, baharatlıyken. Konuşamıyorum ya. Şu iyi çuval çok iyi oldu. Artık üç katı daha fazla şey taşıyabileceğim.
Dur ben üçüncü çocuğa gitsem. Mantıklı bence. Dur üçüncü çocuğa gidelim. Ay ikinci, birinci çocuk. Üçüncü çocuk nereden çıktı ya? Gece yaklaşıyor deme bana. Gece yaklaşmışsın söyleyin. Pusula değil bana. Güneş kadını ve ahşap şey e, şu güneşlik şeyden odun top şey yapmadan. Konuşamıyorum bak. Sabah olana kadar beklemek mantıksız bence. O yüzden etraftaki şeyleri kıracağım gece. Sabah alırım tohumlarını. Bana bunun içindeki hiç kimse saldıramaz. Kurtlar hariç. Oğlum bu sesler beni korkutamazsın ki. Ayak seslerim var ya, ben ondan anlıyorum kanka. Şunu gördüm, alayım hemen. Aa geldi. Ne haber kanka? Ha, fıtır fıtır yürüyorsun ya. Yavaş yürüyorsun yavaş. Aa, böyle kalırsın anca. Sana da aa, o zaman. Allah Allah. Ayıp ayıp. Aa yapıyor bana. Çok ayıp hem de. Ayıp bir cümle o. Kullanma bir daha. Bana ee yapamazsın. Ben burada da ağaç kesmedim ya. Kesiyorum galiba, o geldi değil mi? Evet arkadaşlar, bunlar bir günde büyüyor. Bunları da hemen kesmeyeceğim şu an. Ya da keseyim oğlum ya. Niye kesmeyeyim ki? Ha şöyle üçlü kırayım. Daha iyi olsun. Şef karakteri de baharatlıyor işte. Fazladan şeyler veriyor. Bir de gizli başarımı videonun sonuna saklayacağım. Haberiniz olsun. Bu gece geliyorlarmış. O zaman biz yapalım gizli sonu. Üç tane şey istiyor bizden. Demir. Var mı? Aynen var. Ayı tuzağı almamız gerekiyor arkadaşlar. Koyuyorsunuz. Bunu yapacaksınız. Durmadan kendinizi öldürmeniz lazım. Kendinizi ayı tuzağında öldürseniz alırsınız. Neyse arkadaşlar, videonun bu, e, bu kadar olsun video. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Ve başarımı da böyle almış oluyorsunuz. Bay bay.